Çok sağlanamadığını görüyoruz hala. E, ki biz e, onlarca bayram tecrübe ettik Alanya'da.
Evet.
E, buna rağmen geçen seneki bayramın Alanya'da şu an dörtte biri, dörtte bir buçuğu gibi bir doluluk olmasına rağmen e, baktığımız zaman aynı sorunların e, hala çözülemediğini görüyoruz. Efendim işte parkta yatanlar, işte kamp kuranlar, e, şehirde uygunsuz görüntü ve vaziyet alanlar, hani bunları gördüğünüz zaman yani belediye kolluk kuvvetleri e, ve benzeri bu işleri çok planlayamadığını hala anlıyoruz ki bunun birçok örneği var.
Evet.
Bu bayramda da biz bunu çok e, maalesef yaşadık.
Aslında evet. Aslında baktığımız zaman e, belediye e, artık el değiştirdi.
Evet.
Önceki yıllarda belediye başkanı, e, başkanına e, bazı serzenişlerde bulunuyordu. Bu sene aynı oranda bir serzeniş yapılacak bir kalabalık göründü mü? Yoksa bir, bu sene bir artım mı var, eksi mi var?
Aslında bu sene daha rahat çözülmesi gerekirdi. Şimdi geçen seneki bayramların bahaneleri vardı. Niye? Ee, örnek veriyorum. Şimdi yüz müşteri geldiyse bu sene yirmi beş müşteri geldi. Ya da Alanya'ya giriş bu şekilde oldu. Bu şehrin tabii tabii düştü düştü.
Düştü mü bu sene?
Yani dörtte birinde düştü. Dörtte bir buçuğuna düştü diyorum. Yani e, şu an daha da çözülebilecek e, bir e, aslında yoğunluk vardı. E, geçen sene bunun dört katı e, olan yoğunlukta çözülememesini eleştirebiliriz. Ama bunun hani dörtte bir oranla düştüğü bir e, yoğunluğun da çözülememesini daha şiddetli eleştirebiliriz. Neden? Çünkü e, tamam çözülmedi, o oldu, bu oldu, herkes bir şeyler söylüyordu. E, bu sene de bunu söyleyenler şu an iş başında ama sen bunun dörtte bir e, yoğunluğuna rağmen çözemedin.
Evet. Yoğunluğuna rağmen
Yani e, o zaman e, ne oluyor? Bir ileri görüşlü bir belediyecilik ve dediler işte basında sürekli, ben eleştiriyorum, şöyle eleştiriyorum. Biz önceki dönemi de eleştiriyorduk. Çünkü niye?
bir turizmci olarak eleştiriyorsunuz burada.
E, tabii ki turizmci olarak eleştiriyoruz. Bizim yani siyasi title'larımız e, turizmin dışında. Turizm bizim ana mesleğimiz. E, bu anlamda baktığın zaman Alanya'nın hak etmediği bir e, görselin e, Alanya'da şu an yaşanıyor olması ki dörtte bir yoğunlukta hala yaşanıyor olması ya biz ne yapıyoruz diye sordurtuyor.
Evet.
Artı e, belli basın organları var Alanya'da. Ben bunu buradan dillendirmek istiyorum. E, neymiş efendim Alanya'da e, bir erkeğe on iki erkek düşüyor gibi saçma sapan e, ulus, ulusal ama Alanya'da çıktığı için ulusal basına çıkıyor.
Ulusal basında evet. Evet.
E şimdi biz yani gerçekten bu kadar mı yokuz? E ne yapıyoruz? Biz ülkeyi tanı, ülkemizi Alanya'yı tanıtacağız, dünyayı Alanya'yı tanıtacağız diye uğraşıyoruz. Saçma sapan, aslı astarı olmayan, mesnetsiz bir tane affedersin yüz metrekareden alınan görüntünün biz tutuyoruz Alanya mal olması için. Alanya'nın kendi içindeki Alanya'dan ekmek yiyen ve bu turisten, bu gelen turistten ekmek yiyen basın mensuplarından, basın organlarından efendim bir kişiye on iki erkek düşüyor. Bir de bir erkeğe on iki erkek düşüyor. Bu nasıl sapkın bir açıklamadır? Nasıl bir saçmalıktır yani?
Evet. İroni yapma, ironi yapmaya çalışıyorlar ama aslında ters tepki yapıyor.
Böyle bir şey olamaz. Bu ama bu çok saçma. Bakın bunun bizim önüne, bak kaymakamlığa sesleniyorum, belediyeye sesleniyorum, buradan herkese sesleniyorum. Biz de e, kendimize düşeni burada yapmamız lazım. Mesela Altav. Altav'ın Dünyaya karşı Alanya'yı tanıtmakla ilgili bir görevi var, çok güzel ama biz önce Alanya'yı bir temizlememiz lazım. Alanya şunu anlatmamız lazım. Ya kardeşim sizin burada yaptığınız şov amaçlı ya da işte asılı var, asılsız, mesnetli, mesnetsiz yaptığınız bütün açıklamaların Alanya'ya zararı var. Altav bence bir bütçe oluşturup önce Alanya'nın kendi içindeki basın mensuplarına bir şekilde bir fonunu oluşturur. Ne yaparsa böyle saçma sapan haberlerin yapılmamasını sağlaması lazım ki biz arkamız sağlam olarak Avrupa'da göğsümüzü gere gere koç gibi Alanya'yı savunalım, turizm pazarlamasını yapalım.
Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi Altav'ın bence bu görevi olmalı.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bunu yapmadığın sürece sen git istediğin, istersen Amerika'da tanıt.
Evet.
Nerede tanıtırsan tanıt. Buna müsaade edenler de bence görevini tam olarak yapmıyor. Bunun Alanya'ya verdiği zarar hiçbir yere şey yok, karşılığı yok ki bu haber üç yıldır dönüyor Alanya'da.
Karşı yok.
Alıp alıp yayınlıyorlar.
Her sene aynı. Evet. Al, al.
Alıp alıp yayınlıyorlar. Bakın seneye böyle bir şey olmasın Alanya'da, bu seneki görüntüyü alıp yayınlayacaklar.
Yayınlayacaklar. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Anlatabildim mi? Sen de basın mensubusun ve bunu görüyorsun.
Çünkü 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 şöyle bir şey var. O basına servis edilen görüntülerdeki yoğunluk bu sene yok. İnanılmaz bir yoğunluk olmuş. Hatta belediye başkan yardımcısı.
Yok canım, geçmiş görüntüler. Ama niye? Bunu bakın, geçmiş görüntüler mesnetsiz ama tutuyor senin basın organın Alanya'da geçen seneki görüntüyü sadece tıklama almak için, like almak için Alanya'ya bu zararı veriyor. Alanya'nın kalesi var, tersanesi var, efendime söyleyeyim yaylaları var, mağaraları var.
Evet.
Ee, yani Alanya'da yok mu yok? İskelesi var.
Çok var.
Ee, olmayan yok. Basına burada çok büyük rol düşüyor.
Doğru diyorsun.
Bunu net bir şekilde çözmeleri lazım.
Peki bayram sonrası şu an rezervasyon oranı nasıl?
Bayram sonrası rezervasyon oranları genel olarak e, iyiydi aslında. Şu an tabii F T I ile, yani F T I diye bir acanta battı biliyorsunuz.
Evet.
Film for Flug diye de bir kolu var.
Hı hı. Hangi ülkenin ajan?
Almanya ağırlıkta çalışan, Almanya'da üçüncü, ilk üçe giren bir acantaydı.
Evet, Almanya.
E şimdi bunun batmasından dolayı bölgemizde ya da Akdeniz bölgesinde diyeyim, Ege Akdeniz bölgesinde yaklaşık bir buçuk milyon geceleme falan şeye çıktı, boşa çıktı. E tabi burada otelciler bir şekilde barter yoluyla hani acenta otel arasında alacak verecek noktasında çözümler sağlayabiliyorlar. Tabii ki kalanlar olacaktır. Ama e, önemli olan, mühim olan buradaki bu müşterinin e, yerinin e, tamamlanamıyor olması.
Evet.
Yani e, bunun da tamamlanması için maalesef tam böyle hani iyi sezonlarda, oluşabilecek sezonlarda bizler hep umutlu oluyoruz. Fakat bu sene de umudumuzu bu batış kırdı. Öyle söyleyeyim. Çünkü e, bunun devamlılığında insanlar, otelciler, acantalar e, burayı doldurmak için çabalayacaklar.
Evet.
E, Doldururken de tabii ki mecbur son dakika doldurmaya çalışacaklar. Son dakika doldururken de rakamı daha düşük misafirlerle doldurmak zorunda kalacaklar.
Uygun fiyatla.
Çünkü artık hani Temmuz dolulukları, Haziran sonu dolulukları falan orada biraz açılmış pozisyonda. E, ne olacak? Bu sefer yine şehre zarar veren, otele, otelciye ve ciroya zarar veren, istihdama zarar veren bir tabloyla tekrar karşı karşıya kaldık.
Evet. Peki e, bu rezervasyon düşük olmasında dört yılda bir düzenlenen Euro iki bin dördün etkisi var mı? Yani Türkiye'ye etkinin azalmasına sebep olmuş mudur?
Ya bu şöyle bir şey tabii ki bakın, e, ya bu her sene, her Avrupa Şampiyonası'nda ya da Dünya Kupası'nda diyelim. E, bu tür hani şeyler oluyor, geçişler oluyordu.
Etkiler
Ama devamına yansımıyordu.
bir aylık bir süre. Hı.
Şimdi devamına yansıma durumu bence F D I ile biraz daha arttı. Böylelikle hani belki de şöyle oluyor. Hani insanlar e, bir aile tatiliyle bonus kazanıp <laughs> bu bonusla Avrupa Şampiyonası'nı takip etmeye hak kazanıyordu belki.
<laughs> Doğru, doğru diyorsun.
<laughs> O yüzden hani şimdi Avrupa Şampiyonası'nı aile tatiliyle hak kazanıyor ama şimdi belki aile tatiline inancı kalmayacak insanların, çünkü batan bir acantada kaybolan paralarının arkasından ikinci bir, ya bu sefer üç tatil parası ödemiş olacaklar.
Etkisi yüksek. Aa, evet.
Hani baktığınız zaman. Bu tabii göreceli bir kavram.
Onu da ödeyebilecek çok fazla insan yok. Özellikle Alanya'ya ge- gelecek turistler arasında çok fazla yok.
Tabii tabii. E tabii tabii. Bu tabii göreceli bir kavram olacak ama e, tahmin ediyorum e, Alanya ciddi anlamda hem doluluk hem gelir hem istihdam hem misafir kalitesi hem şehirdeki esnafın kabiliyeti, satış kabiliyeti anlamında zararları olacağını düşünüyorum.
Peki e, iki bin on dört senesinde yanlış hatırlamıyorsam gazetelerin manşetlerini çok süslemişlerdi. Her şey dahil sistemi geliyor. Evet. Özellikle Menderes Türel bunu çok e, o zaman e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı inanılmaz bir e, etkisi olacak diye gösteriyordu. Sizce iki bin on dört yılından iki bin yirmi dört yılına kadar her şey dahil sisteminin turizme bugün yaşanan sorunlara bir etkisi var mı?
Ya şöyle söylemek lazım. Tabii ki o yıllarda e, her şey dahil sistemi gelmeseydi belki de ülkenin turizm potansiyeli biraz daha böyle çeşitlenerek gidecekti. Şimdi her şey dahil sistemi gelince ister istemez insanlar e, daha avantajlı, hani tatil parasını ödeyeyim, e, daha da konforlu tatil yapayımın hani peşine düştüler. Akabinde tabii açılan bütün oteller, yeni yapılan otellerin hepsi her şey dahil olmak zorunda kaldı. E şimdi o günkü yatak kapasitesiyle bugünkü yatak kapasitesini karşılaştırmak lazım.
Evet.
O günkü yatak kapasitesiyle bugünkü yatak kapasitesi arasındaki farkı zaten hani her şey dahil de doluyor, talep var. Talep arz oldukça yani talep, arz talep meselesine dönüşüyor bu. Şimdi ihtiyaç oluyor, otel yapılıyor.
Evet.
Otel yapıldıkça her şey dahilden devam etmek zorunda kalıyor gibi düşünmek lazım. Yatak sayısı az olduğu zaman yarım pansiyonla, oda kahvaltısıyla hep doldu zaten buralar.
Evet.
E ama Alanya'ya tabii her şey dahil ilk giriş yılları iki bin altıdır. Yani iki bin altıdan sonra Alanya'daki asıl şey dahilin başladığı yer Alanya Kleopatra bölgesidir.
Evet. Evet. Ama her taraf yayılması bir on sene civarında.
Oralarda başladı. Sonra oradan yayılması on seneyi buldu ama niye artık her şey dahil misafirle belli doluluklar yakalanmaya başlandı. Onun için arttı. Ben her şey dahilin günümüzde eleştirilmesine çok karşı çıkıyorum. Çünkü tarihi her zaman için o günün şartlarıyla değerlendirmek lazım diye bir laf var. Yani şimdi mesela Kurtuluş Savaşı döneminde Atatürk'ü eleştiriyorlar. Ama bugünün konforuyla o yılları eleştiriyorlar.
Evet, evet.
Yani öyle olsaydı böyle olurdu falan. Yani yeri gelecek keşke Atatürk zamanında ChatGPT kullansaydı da başka çözümler üretebilseydi diye dönecek. Ama bir insanı eleştirmek için o dönemleri şartlarıyla eleştirmek lazım.
Maalesef evet. İyi bilmek lazım.
Biz turizmde şu an her şey dahil eleştiriyoruz ama her şey dahilin başladığı yıllar ve daha öncesindeki half board dönemini, oda kahvaltı dönemini bilerek bugün her şey dahil eleştirmek lazım.
Evet, evet.
O müşterinin artık kalmadığını bilen, gözleyen insanlar bugün de bu işin her şey dahil olmadan yapılmayacağını anlaması lazım.
Bilmek lazım. Sosyal medyanın çoğalmasıyla, hani popülerleşmesiyle birlikte maalesef o artık eskide kaldı diyebiliriz.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Peki ekonominin etkisi şu anda yerel e, ve dünya global turizmde etkisi nasıl? Özellikle Türkiye'deki ekonominin bu şekilde olması.
Ya dünyadaki ekonomik e, krizler biliyorsunuz pandemiyle e, başladı.
Bir kriz var deniyor. Başladı.
Daha öncesinde de vardı. Biliyorsunuz hani iki bin on sekizlerde yok Amerika iflas açıklayacak. Yok efendim işte piyasalardaki değeri şu olacak doların falan bir sürü konuşuluyordu. Yani bu kriz zaten geliyorum diyordu. Pandemi de buna zaten e, tuz biber ekti. E, pandemi öncesi gelir şartlarıyla tabii ki pandemi sonrası gelir şartları aynı değil.
Değil.
Dünyada herkesin dengeleri bozuldu, işleri bozuldu, kaygıları arttı, gelirleri düştü. Artık insanlar yoktan var ederek e, bazı konforlarını tekrar elde etmeye çalışıyorlar. E bunu tabii günümüze kadar uzaması, şu an mesela pandemi geçeli üç yıl oldu. Bu üç yıl içerisinde bir düzelme var mı? Bence yok.
Evet.
Neden yok? Çünkü daha da kırılgan olmaya başladı.
Hı hı.
Eskiden mesela turizmde iki yıl iyi giderdi, bir gün bir yıl kötü giderdi. Üç yıl iyi giderdi, bir yıl kötü giderdi. Biz de bunlara alışmıştık. Artık her yıl bir şekilde bir kötü bir hikayemiz var. Her sene bir şey çıkıyor.
Maalesef.
Hiçbir şey olmasa bir savaş çıkıyor. Hiçbir şey olmasa başka bir problemle karşılaşıyoruz. O sebeple
Ama ona rağmen Türkiye bildiğim kadarıyla şu anda dünyada üçüncü sıraya yükseldi. En çok turist alan. Turist alan. Önemli olan kaliteli e, turist çekebilmek. Benim düşüncem.
ben öyle bir şey okumadım. Yani Türkiye'nin üçüncü sırada hangi haberlerde?
Geçen haberlerde, ulusal haberlerde,
Hangi kanal?
e, sosyal medyadaki haberlerde, <laughs> ulusal haberlerde.
Tamam yani ya başında olumsuzluk içeren A harfleri olan yerlerdeyse o ona inanmayacaksınız yani.
Yo yo yo. Yo on, onlardan değil. Ama şu var. E, yılın ilk çeyreğinin için konuşuluyor bu.
Ya bakın şimdi bu e, havalimanı verileri, Turizm Bakanlığı'nın açıklamaları tabii ki bizim için kıymetli. Ama bunun içerisindeki ayrımı net yapamıyoruz maalesef.
Uganda'dan gelenleri saymamak lazım yani.
Ya hayır, onu da sayarsın. Belki tatil ihtiyaçları vardır. Hani gelirler kalırlar, onu bilemem ama şimdi biz e, bu kadar konutun arttığı, bu kadar e, işte şahsi e, kiralamaların çoğaldığı e, bir memlekette yaşıyoruz. E, şimdi burada e, bu var.
Evet.
Efendime söyleyeyim bizim e, İstanbul Havalimanımız, biliyorsunuz daha önce birkaç yayında da bahsetmiştim. Bizim İstanbul e, Havalimanımız e, Avrupa'nın en büyük havalimanı. Şimdi burada uzun e, kıta seyahatleri yapan uçakların teker değdirip de daha inmeden devam ettiği zorunluluklardaki kişi sayılarını da sen ülkeye girişe eklersen e, olmaz ki bunun böyle olduğuyla ilgili birçok şey biliyoruz, okuduk.
Aktarılmasına öneriyor. Olmaz.
Bunlardan da şeyiz yani eminiz, araştırıyoruz. E, şimdi e, gelen kişi sayısı kime göre, neye göre diye sormak lazım.
Evet, evet.
E, şimdi Türkiye İstatistik Kurumu bir şeyler açıklıyor. Artık acaba mı diye yaklaşıyorsun. Başka bir kurum bir şey açıklıyor, acaba mı diye yaklaşıyor.
Maalesef o noktaya geldik.
Şimdi bunun aslında sahaya yansımasından e, biz bunu anlayabiliriz. Sahaya yansımasından o sayıların ben doğru ayrış-, ayrıştırılmadığına inanıyorum.
Evet, diğer bir sorum. Ee, şimdi emlak sektörü yaklaşık bir buçuk senedir özellikle, özellikle doğudaki yaşanan e, depremden sonra can çekişmeye başladı. Ve bunun üzerine e, beş altı ay önce gelen e, yabancıya ikamet için e, belli şart olan fiyatı ciddi oranda yükselttikleri için e, emlak sektörü ciddi bir krizle baş başa kalmıştı. Bunun biraz da olsun önüne geçebilmek için alınan konutların e, turizm amaçlı e, kiralanması olayı var. Bunun otellere bir e, etkisi olur mu?
Evet.
Ki ben olacağını düşünüyorum. E, negatif anlamda ancak esnafa biraz faydası olur. Siz ne düşünüyorsunuz o konu hakkında?
Yo, bence yani yapılan bir yatırımın değerlenmesinde hiçbir sakınca yok. Yani bu kadar otel zaten yatırım yapmış. Zaten e, o bahsettiğiniz birkaç tane yeri biliyorum. Güzel tesisler. Havuzu var, genel alanları var. Şu an hani birçok otelde olmayan e, konfor, konfor sunuyorlar.
Aktiviteler var.
E şimdi bunu zaten bina komple e, otele çevirmek için başvuruyor. Belgesini alıyor. E, otele çevirebilir yani. Bu tamamen tercih meselesi ki serbest.
Ya sadece olayı yumuşattılar biraz.
Hayır, bence doğrusu da bu zaten. Başka türlü dönme şansı yok. Ne yapsın? Bassın mı insanlar? Yani e, bence zaten hani bu tür konak zaten mevcut yapılmış bir şeyin bu şekilde çevrilmesi daha doğru.
Tabii.
Hani bence doğru bir hareket. E, zaten bakanlıkta da gerekli e, sorumluluklarını, gerekli belgelerini, e, başvurularını yapıp gerekli vergilerini ödedikten sonra, bu işleri legal hale getirdikten sonra olması gereken de bu. Keşke herkes e, Alanya'da böyle günübirlik kiralamalarda ve benzeri kiralamalarda e, kontrol altında ise, vergiye tabi olsa. Şimdi otelcinin günahı ne?
Evet, evet.
Otelcinin her şeyden vergi alıyoruz. E, onlar da ödemesi gerekiyor ki bunlar bence doğru yapılan adımlar. O insanlar inanın fırsatını bulsalar, yani kendilerine yakıştırsalar diyeyim, örnek veriyorum. Onlar da hani kayda küreye girmeden yapmak isterler ama sağ olsunlar kendilerine yakıştırmamışlar. Bunu otele çevirerek pazarlama yönüne gitmişler. Bence en doğrusunu yapmışlar. Tebrik ederim.
Evet. Son sorum. Ee, yaklaşık bir aydır e, birkaç kere gündeme gelen yabancıya ayrı fiyat, Türkiye ayrı fiyat otellerde. Bu Alanya'da yaşandı mı? E, veyahut da yaşanan, daha önceki yıllarda yaşanmış olabilir mi? E, siz, ve, ve bu konu hakkındaki sizin düşünceniz, yani bir Türkiye bir, bir fiyatın farklı olması, yabancı ayrı olması, yabancıyı çekebilmek amaçlı mı olabilir veyahut da başka bir şey var mıdır, gayesi var mıdır?
Ya ben şöyle kendimden örnek vereyim.
Bir genel müdür olarak soruyorum size.
Ben yirmi sekiz yıldır e, turizmin, otelciliğin içerisindeyim. E, ve hiçbir zaman için ön büro müdürlüğü de yaptım. Ön büroda da resepsiyonist olarak da çalıştım. Ön büro müdürlüğü yaptım, ön büro şefliği yaptım. O dönemlerde mesela Alanya'da üç yıldızlı, dört yıldızlı tesislerde e, çalışırken e, iç pazardan bana bir fiyat teklifi geldiği zaman, fiyat talebi geldiği zaman o zaman faks vardı. Faks gönderirdik. E, ben hiçbir zaman için e, yabancıya ayrı, Türk'e ayrı fiyat göndermedim. O yıllarda bile ki bahsettiğim yıllar iki bin üç iki bin dörttür. Ben iç pazarla e, dış pazarın eşit olması taraftarıyım. Çünkü burada bizim atıyorum on, yani misafir yüz liraya kalıyorsa E, iç pazarları üç bin beş yüz liraya kalsın. Niye altı bin liraya kalıyor?
Evet.
Ya böyle bir şey yok. Şimdi onun da yiyip içeceğini Türk yiyor içiyor. Ya bu, bu, bunun amacı şu olabilir. Hani benim otelim Avrupa olsun, Türk benim otelime az gelsin. Yani daha çok Avrupa oteliyim amacı olabilir ama bunları kontenjanlarla ayarlayabilirsin. Ee, rezervasyon öncesi günleri, yani release günleri derler, onlarla ayarlayabilirsin. Yani istemediğin müşteriyi zaten otele almazsın ama burada bunu fiyatla ayrıştırmak e, tamamen pozitif ırkçılık diyeyim yani.
Evet.
Irkçılığa giren bir konu bana göre.
Ben çok teşekkür ederim.
Türk, çok özür dilerim.
Evet.
Türk de Alman da
Rus'la.
aynı fiyata kalabilir. Evet. Bence kalması gerekir.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu.
Rica ederim.
Maalesef şöyle bir algı var. Türkiye'de tatil dendiği zaman tabii ki çok muhteşem bir yer. Ama Bodrum veyahut da buna benzer e, Marmaris gibi yerleri daha çok tut, tuttuklarını gösteriyorlar ama Alanya'mızda da e, tabii Bodrum da bizim Bodrum'umuz. Marmaris de bizim Marmaris'imiz. E, ama Alanya'nın biraz daha fazla tanınması gerektiğini düşünüyorum ben. E, o, o bölgelere göre biraz daha büyük bir ilçe olduğu için e, sanki küçük bir tatil beldesi değil de daha farklı şehirleşmiş bir yer olarak e, gösterilmeye çalışıyor. Ama bence tavsiye ederim. E, sizin de son sözlerinizi alalım ve yayınımızı kapatalım.
Son sözüm yani e, bu yayınlık. Hani <laughs> son sözümüz e, turizmin e, artık tekrar bu evrilmeye başlaması lazım.
Evet.
Yani her şey dahil, her şey dahil, her şey dahil. İşte bunun sonu yok. Yani vermenin de sonu yok. E, bunu satın alan insanın talebinin de sonu yok. Bence artık mesela bu tesiste e, şunu çok güzel yaptık. Alakart her şey dahil sistemimiz var burada.
Evet.
Yani misafir geliyor, işte kahvaltısı da serpme geliyor masaya.
Evet.
Şimdi hani bir parasını ödediğiniz bir şeyin karşılığını aldığınızda daha özel bir hizmetle almak fark etmiyor.
Çok daha güzel.
elli oda, yüz oda, yüz elli oda. Şimdi beş yüz odadaki fabrikasyon bir üretimin ve fabrikasyon bir tüketimin karşılığında insanlar artık sıkılmış durumdalar.
Evet, evet.
Şimdi her zaman söylediğimiz bir şey var. Yani bizim daha e, kompleks, daha böyle butik yapılarda daha kaliteli hizmetler vermeye başlamamız lazım. Alanya bunun için çok güzel bir yer. Yeni yapılan yapılanmalarda mesela geçenlerde Gazipaşa'dan bahsettik. Gazipaşa'da e, çok güzel butik oteller oluşturulabilir o eski Gazipaşa yolu üzerinde. Ona da yirmi oda, elli oda neyse yapılıp çok özel hizmetler verilebilir ve çok yüksek rakamlara satılabilir.
Evet, Aydap yolunda.
Artık resort otelcilik mantığı e, misafir tarafından da çok tercih görmemeye başlıyor. O yüzden e, biraz daha bunlara dönmemiz lazım.
Evet.
Bunlara döndüğümüz zaman şunu çok iyi göreceğiz. Burası en güzel örneği. Yani merak eden varsa e, ziyaret edebilir. Ziyaret eder, güzelce anlatırız. Burada kişi başı rakamlar, verilen hizmet, inanın e, birçok e, benim diyen yerden çok daha iyi ve yüksek.
Evet.
Satış fiyatlarımız da yüksek ve zorlanmıyoruz satarken.
O yüzden buna evet. dönmemiz lazım yavaş yavaş.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah daha sonraki yayınlarda yeniden turizmi, siyaseti, sporu, her şeyi değerlendireceğiz.
Evet, spordan konuşmadık.
Evet, konuşacağız.
Onu da
Her şeyi tek yayında konuşursak tekrar sizi görme şansımız olmaz.
estağfurullah.
İzleyicilerimizin görme şansı olmaz. Evet değerli izleyenler, YouTube sayfamızda yayınladığımız bu e, programda size Kurban Bayramı süreci ve sonrasıyla alakalı turizmin e, duayen isimlerinden Mahir Oktay Bey ile değerlendirdik. E, sonraki yayınlarda tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.